Bime e, Barbie valiz gelmiş arkadaşlar. Biz de bunu aldık.
Evet, Barbie valiz aldık. Bakalım içinden neler çıkacak.
Arkadaşlar dik bile duruyor.
O şeyi kalkıyor muydu Gaye? Tutma yeri.
Kalkıyor da şimdi kapalı ya, düzgün kalkmıyor.
Tamam. Bakalım. Naylonu çıkartacağız güzelce. Bakalım içinden neler çıkacak.
Evet. Açılabiliyor mu? <laughs>
Dur açalım onu. Evet, açtık.
Bir, iki, üç. Wow.
Wow mu? Bakalım ne çıktı.
Bu çıktı. Bir, bayağı birçok şey çıktı.
Hamur var. Yüzük.
Wow. Çok şey çıkmış arkadaşlar.
Ee, hamur süslemek için Barbie kalıpları.
Vay.
Etiketler. Barbie, Barbie puzzle.
Çok güzel arkadaşlar.
Barbie kalıpları da böyle.
Ay. Evet, Barbie kalıpları da çok güzel.
Bakayım aynısı mı? Niye ikisi de aynı?
Bilmem. Ama çok güzel.
Yani
Bunlar, bunları keseceğiz herhalde arkadaşlar. Şurada kesme makas şeyleri var.
dövme yazıyor ama anlayamadım.
Hı. Arkadaş, arkadaşlar yüzün yapışkanını yapıştıracağım şimdi. Şöyle.
Tak yüzüğümüzde bakalım. Yüzük parmağına tak. Yüzük parmağına tak. Yakından bakalım.
Güzel oldu.
Barbie'nin resmi var.
Evet.
Evet, Barbie yazısı sığmamış, bir de heceleyerek alta yazmışlar ya.
Evet.
Ama kalıpları saçma yapmışlar. İkisi de aynı kalıp koymuşlar. Çok saçma.
Evet. İkisi de aynı kalıp. Bunun üstüne şunu yapıştıracak mıyız acaba?
Evet. Patene de onu yapıştı. Paten mi ne bu? Paten değil, kaykay.
Hayır. Bunu da bunu yapıştıralım arkadaşlar.
Bu ne işe yarıyor Gaye?
Ama onu o, o da e, neredeydi?
Bir de böyle Barbie'miz var.
Herhalde bir şeyin üstüne koyacağız da.
Yapışkanımız. <clears throat> Aa, burada. Valizde. Valize yapıştırıyoruz o uzunu.
Evet, bunu da
Valizimize yapıştıracağız birini. Yuvarlak olanı şunu.
bunu yapıştırdık arkadaşlar. Barbie.
Bakalım. Patenimize yapıştırdık. Paten diyorum hala kaykaya.
<laughs>
Bunu da buraya yapıştıracağız.
Evet, yapıştıralım bunu. Burası ne anlamadım.
Oraya bir şey yapışmayacak. Buraya yapışacak.
Dikkatlice yapıştıralım.
Sonra da hamurun birini açalım. Barbie'nin resmi çıkacak mı bakalım.
Yapıyorum. Yaptım.
Valizimiz böyle oldu.
Evet. Şimdi e, bir tanesini açalım.
Hamurun birini açalım Gaye.
Yeşili açalım.
Kaykayımızı da koyalım.
Patlattık. Evet.
Evet, hamuru açtı Gaye.
Evet, çok yumuşak.
Barbie'nin resmini yapacağız şimdi.
Barbie sığacak mı acaba? Bu çok büyük.
Bakalım.
Üstüne şöyle deneyelim. Şöyle iyice açalım. Evet.
Hamuru masaya koyup yap Gaye, öyle elinde yapma. Bastır üstüne.
Ee, <clears throat>
Tamam, çek bakalım.
buradan çekeceğiz herhalde. Ama çekelim. Evet, çıktı.
Bakalım.
<laughs>
Böyle Barbie'nin resmi çıktı.
Şimdi puzzle'ı bozup puzzle'ın aynısını yapacağım.
İkisi de aynı. Farklı olsaymış daha güzel olurmuştu.
Evet.
Evet. Böyle turuncu hamurumuz, yeşil hamurumuz.
Arkadaşlar şimdi bunları
Puzzle'da küçük bebekler için.
Evet.
Minicik puzzle Gaye.
Acaba nasıl olacak? <laughs>
Bu ne işe yarıyormuş bunu anlamadık.
Evet arkadaşlar, onu anlamadım.
Ne yazıyor? Şeffaf filmi yavaşça kaldırın ve dövmeyi cildinize uygulayın diyor. Gaye dövmeymiş bunlar.
Hmm.
Bunlar nasıl dövmeymiş?
Evet, çok değişik bir dövme arkadaşlar. Evet, yavaş yavaş uygulanıyor Barbie. Ve son şeyi de taktım. Tamamdır.
Evet, Barbie'miz hazır.
Bunu ne yapacağız acaba anlamadım.
Küçük Barbie'miz.
Üstüne tutacak bir şey <laughs> lazım ama yok.
Hmm, bilmiyorum.
<laughs>
Evet, bu Barbie valizden bunlar çıkıyormuş arkadaşlar.
Evet.
Yani bir Barbie oyuncağı koysalardı daha güzel olacaktı içine.
Evet yani arkadaşlar. Yani küçük bir Barbie koyabilirler.
Evet.
Ama koymamış.
Neyse, valizimizi Barbie'miz çeker artık. Barbie'mizin valizi oldu.
Evet.
Evet, BİM'den aldık. İstiyorsanız alabilirsiniz.
Evet arkadaşlar. Bunlarla oynayabilirsiniz isterseniz alın.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Bay bay.